Abi niye o kadar beceriksizim ben ya? Abi bilgisayar kamever olduk abi ya. Yok böyle bir şey. Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Atölyemizdeyiz. Masamızda gördüğünüz gibi eski bir bilgisayar var. Tam tarihini bilmiyorum ama muhtemelen bir on beş yirmi senelik bir bilgisayar. Bununla ilgili bir video çekmiştim. Bunu tanıyorsunuz aslında. Özellikle kasasından çıkardım. Şöyle açıktan bunu kuracağız. Belki bunun üzerinden tamir videoları da çekebiliriz. Bu niye burada duruyor? Bununla G T A beş oynayabilir miyiz? Bilmem. Hiç denemedim. Gerçekten denemedim. Deneyeceğiz. Denemekte fayda var. Her neyse fazla uzatmayalım. Hard diskimize zaten işletim sistemimiz hazır. Sürücülerini vesaire yüklemişiz. Tek yapmamız gereken bunu bir monitöre bağlamak ve G T A beşi indirmek bir şekilde. İndirdikten sonra kurmak. Bu aşamaları geçebilirsek zaten G T A beşi indirip bu bilgisayara kurabilirsek düşük ayarlarda oynamayı deneyeceğiz. Ama masaüstü görüntüsü alamayacağız muhtemelen. Çünkü eski bir bilgisayar olduğu için bunun üzerine O B S programı kurup ekran görüntüsünü almak saçmalık olur arkadaşlar. Kesinlikle hem G T A hem kayıt ikisini bir arada bu bilgisayarın kaldırması mümkün değil. Onun için şöyle dış kameradan eğer oyunu oynayabilirsek oyunu izleme şansına sahip olacağız. Kanalımıza destek olabilmek için videolarımızdan birkaçını paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz diyorum ve videoya başlıyorum. Sonunda nihayet Mario'yu kurabildim. İki gündür uğraşıyorum. Yapmadığım kalmadı. Büyük oyunların hiçbirinde başarılı olamadık. G T A beşi yükleyeyim dedim. Mümkün değil. Bırak oynamayı, kurulumunu bile yapamadık. Çok sorun yaşadık. Yani çok şeyler denedim kurabilmek için. Başka oyunlar da denedim. Birkaç oyun da denedim. Hani P U B G dedim oynayalım. Orada da maalesef sıkıntı yarattık. Mario'yu zor bela açıyor. Böyle biraz sıkıntılı bu da. Mario'nun bu birinci bölümde sona gidebilecek miyiz? Mario'yu kurdum. Daha değişik versiyonlar var. Yeni versiyonlar var. Oralarda da maalesef böyle gıdım gıdım gidiyor. Donuyor. Hadi dedim hem de nostalji olur. Şu böcük bizi yemeden atlayalım. Hop. Birinci böcük bu. yüz puanımızı aldık. Yaklaşık yirmi beş sene önce Atari'de çok oynuyordum ben bu oyunu. Başarılı mıydım? Değildim. Hani Atari'de bile Mario'nun son bölümünde bir alev atan bir yer vardı. Oraya kadar gidiyordum ve orada kesinlikle geçemiyordum. Hemen Oğuz'u çağırıyordum. Geliyordu. iki dakikada pıt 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 atlayıp geçiyordu. Mario'da pek de başarılı sayılmam arkadaşlar. Koldan oynamak biraz daha kolay. Şu puanları toplayalım. İleride bize lazım olur. Ne lazım olacak bilmiyorum. Küçük böcülere yakalanmamam <laughs> lazım. Hani burada hem mantar almışsın. Mantar aldığım halde şu küçük böcüler beni yedikleri zaman acayip zoruma gidiyor. Ha, şunları hepsini öldürdükçe yüz puan alıyoruz. Şurada borulardan birisinden aşağı bu buldum. Aşağı inip buradan bonus alabiliyorduk. Unutmamışım arkadaşlar. Bu bonusları alıyoruz. Bir tane kaldı. Şu borudan tekrar yukarı gidiyoruz. Unutmamışım yani. Burada iki tane daha küçük böcük var. Bunları da atlattık mı? Lan gidin lan. Gidin lan başımdan. Şurada bir şey var. Lan git lan oğlum. Bir tane yüz puan alacağım diye minnacık böcüler beni yiyecek daha. Daha sonra burası birinci tur. Şu bayrağı atlıyoruz. dört yüz puan alıyoruz. Evet, dört yüz puanımızı aldık ve aşağı iniyoruz. Evet, şurada da iki tane böcük var. Bu böcüleri de bir şekilde çiğnememiz lazım. Şurada sanki mantar, e, yok pardon, çiçek varmış. Bu da güzel. Bunu aldığınız zaman bayağı bir güç veriyor size. Güzel puanımızı alalım. En gıcık yerlerden birisine geldik. Şurada küçük bir böcük var. Bayağı bir şeyler var. Allah! Az kalsın yiyecekti beni. Evet, şurada şöyle sekiz on kere zıplıyoruz. Her zıpladığımızda yüz puan alıyoruz. Şu ördek mi oluyor, kaz mı oluyor? Bunları hop zıplıyorsun. Allah! Geri gelen de vuruyor bizi. Heh, gitti mantarım. Güzel mantarı verdik şeye ya. Ya yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Bir tane az beklesem gidecek yahu. Şu arada bir mantar bulmam lazım. Allah, geliyorlar. Şu yukarı zıplayamıyoruz mu? Aha tamam, zıpladık. Şuna geçsin. Hadi oğlum hadi, işimiz var hadi. Oyunu bitirmem lazım. on dakikayı geçmemesi lazım bu video. Sonra kızıyor takipçilerim bak. Böcüler. Adam hasta etme. Evet, şurada gıcık yerlerden birisi. Burada çok. Allah, geri gel lan. Üstten gitmemiz lazım. Bak geri gel. Geri gel ha. Orada zıpla. Allah! Az kalsın düşüyordum ha. Şu otları da geçersek. Kaktüs mü oluyor? Ne oluyor? Karınca yiyen mi oluyor bunlar? Ne oluyor? Hadi. Hadi. Tuttum, çiğniyorlar adam. Hiç affetmiyorlar. Buradan düşme şeyi de var. Burada acele etmeyeceğiz. Ha tamam. Geri gel. Hop. Hop. Şunları da geçersek aşağı kayan ray mı ne oluyor bunlar? Burada da çok zorlanıyordum. Hadi bakayım. Hop. Geçtik. Hadi bakayım. Hop. Ulan az kalsın düşüyordum. Ay, ay, ay. Allah senin. Abi buraya kadar gelmişiz ya. Etme eyleme ya. Gözünü seveyim, başa geldik bir daha ya. Bat bat bat. Abi çekilir mi bu oyun ya? Ne güzel gitmiştik yahu. Abi böcüleri öldür. Öldür böcüleri. Şurada çiçek mi mantar mı vardı, bir şey vardı. He, aha mantar. Ha, mantarımız olduğu zaman o çiçek oluyormuş. Şimdi anladım. Az önce mantarlı geldik buraya. Çiçek çıktı içinden. Bak kaç ulan kaç. yüz puan alacağım diye böceğe yem olacak abi ya. Allah tamam. Süper. Süper. Süper Mario.
Şuraya çıkmam lazım. Al bir puan kaldı, al. La al o puan. Oğlum puanı niye almıyor? Zıpla. Bismillahirrahmanirrahim. Bir puanı tutturamıyoruz ya. Az önce bu böcüler bizi yemişti değil mi? Abi bunlara hiç bulaşmayalım biz. Şöyle gitsinler bunlar. Şuradan yukarı çıkılıyordu sanırım. Evet. Şuradan geri gel az. Az geri gel. Hop. Geri gel lan. Abi geri gel. Geri git. Bak gelecek şimdi bizi yakalayacak orada. Lan hiç becerikli değilim abi. Şuradan kırıyorduk sanki. Evet. Şuradan yukarı atlıyorduk. Hop. Buradan da yukarı. Hop. Al onları. Şimdi şu böcüler geçsin. Daha sonra geri gel atla. Abi hiç bulaşma. Hiç bulaşma. Biz burayı bu sefer geçmeliyiz. Aha. Değil mi onlar gitsin. Şurada da bir bılli var. Bılliyi al. Al bılliyi. Şurada atla abi. Atla yukarı. Alan oğlum kırma, o sana lazım. Hop. Hop. Allah senin bildiğin gibi yapsın. Mantarımı yedirdik lan. Hadi atla. Atla. Vaktimiz yok. Atla. Abi mantarı yedirdik ya. Burada acele ettim. Hep aşağı düşüyorum. Acele etme. Acele. Koldan oynarken kolay oluyor. Klavyeyle kontrol etmek zor oluyor. Ben nasıl düştüm ben burada abi ya? Abi bir sabırlı ol. Onlardan çok var. Biri gidiyor biri geliyor. Ne acele ediyorsun ya? Allah! Abi bu sefer geçeceğim. Bu sefer geçeceğim. Atla. Abi ileri giderek atla. İleri giderek. Ha? Ha? Atla. Aferin. Aferin. Geçtik. Vallahi geçtik. Ne geldik buraya gene? Aynı yer değil mi abi ya? Yani başa mı geldik biz tekrar? Hop. dört yüz puan. Allah bereket versin. Hiç yoktan iyidir. Üçüncü tura geçtik. Oy oy. En zor yer. Hadi bakalım. Hop. Geri gel. İleri git. Hoppa. Şu yukarıdaki var ya, şu bela bela. Nüsibet abi. Bundan çıkıp puan almak. Bak şimdi geliyor. Hop. Kafasına inmemiz lazım. Daha sonra bunu ittirmemiz lazım. Yoksa o yine başa bela olabiliyor. Hop. Allah aşağı inme. Aşağı inme. Boş ver. Hadi aslanım benim. Hop. Şimdi şu rayları tutturmam lazım abi. Aynen bu şekilde. Hop. Ulan bir dur oğlum ya. Bir dur. Yukarı atlayacaktık. Yanlış yaptık ya. Gördün mü başımıza gelenleri? Ha şuradan gidelim ya. Boş ver. Ey! Az daha düşüyordu bu.
Haydi bakalım. Şu uçan kuş. Uçan ördek mi? Ne oluyor bu? Müsibet. İn aşağı lan. Bunun aşağı inmesi lazım abi. Hadi hop. Yallah. Ha, burası zor abi. Burası çok zor. Burası çok zor. Şu öbürüne atlamam lazım. Timing, timing. Hoppa. Geçtik vallahi. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hoppa. Yallah. Şimdi şu yukarıdaki gaz mıdır, ördek midir, nedir? O başa gitti mi biz hop atlamamız lazım abi. O hemen yakalıyor çünkü insafsız o. Geri gel, geri gel abi. Elleşme, bulaşma, hiç bulaşma. Gelsin şöyle üstünden atlayalım. Aha da vuralım gitsin. yüz puan, yüz puandır abi. Evet, burada da hiç bulaşma abi. Ona hiç bulaşma. Direkt oraya. Hop atla. Atla abi. Hop yallah. Allah. Aha da geçtik. Vallahi geçtik. Hoppa. Aha da geçtik. Tamam abi. Bitireceğiz bu oyunu abi. Bitireceğiz. Burayı merak ediyorum. Unutmuşum. Aha. En sevmediğim yer. Burayı geçemiyordum abi. İşte buraya geldiğim zaman ama o ilk Mario'da böyle değil burası ya. Böyle alevler önden mi geliyordu? Hatırlamıyorum, unutmuşum. yirmi sene geçmiş aradan. İşte burada hiç geçemiyordum. Oğuz gel diyordum. Gene Oğuz'u mu çağırsak acaba? Çağırır mı Oğuz'u? Şurayı geçemiyorum abi. Alev hoppa! Aha! Abi şu alev aşağıdayken atlasam geçerim aslında. Ha şimdi hop hadi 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 hadi. Yok abi yok. Ya alev bu taraftayken atlanırsa geçilir aslında ya. Dur bakalım. Bu sefer acele etmeyeceğim abi. Dur gitsin alev geri gelsin bir daha. Heh. Abi şimdi atla. Şimdi atla. Atla. Abi niye bu kadar beceriksizim ben ya? Abi bilgisayar kamever olduk abi ya. Yok böyle bir şey. Neyse arkadaşlar buraya kadar. Geçemire. Zorundan değil ya. Hadi be. Hiç de oynamıyorum. Kusura bakma. Neyse arkadaşlar G T A beşe niyet ettik. Mario'da oyunu bitirdik. Bitiremedik. Kusura bakmayın. Şunu kapadım, gıcık oldum.
Yani o alevli kısmı bir türlü geçemiyordum. Eskiden de geçemiyorum. Aradan yirmi beş sene geçti. Halen daha geçemiyorum. Buna benzer böyle enteresan videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videoları, tamir videolarını, ne nasıl yapılır, kendin yap videolarını izlemek istiyorsunuzsa örneğin bu videodan sonra dünyanın en kolay motor hız devresini yapacağım. İşte o videoyu, geçmişte çektiğimiz bin küsür videoyu izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz. Videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize. Şunu kapatayım ya. Ya da şu fanını çıkarayım bir. Üf. İki Mario oynayacağız diye abi çektiğimiz gürültüye bak yahu. Eyvallah arkadaşlar. Görüşmek üzere.